Göreme programında şimdi biz bir ekip olduk. Sayın Başkan önderliğinde bir ekip olduk. Dedik ki bu hafta programda biz buraya beraber turist gibi gelsek neler yaparız? Efendim A T V turumuz şahaneydi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Fiyat da çok uygun. Onu size söyleyeyim. Yani ben Türkiye'nin birçok yerindeki turları bildiğim için artı dünyada hiçbir yerde göremeyeceğiniz güzellikleri görüyorsunuz. Yıllardır her gittiğim yerde söylerler Mert Bey siz de bir ata binin diye. Efendim kaça kaça buraya kadar artık Kapadokya'da madem geldik bir at turu yapacağız biz de. Büyük ihtimalle şuna binerim herhalde. Güzel. Bir çıkacağız, kısa bir tur yapacağız. Sonra biz tabii röportajlarımız olacak. Bilgileri vereceğiz. Keyifli dakikalar yine bizleri bekliyor. İşte Kapadokya'nın gerçekten Göreme'nin dünyada ne kadar güzel bir yer olduğunu şu anda görüntülerden siz de anlıyorsunuzdur. Efendim doğal olarak tabii at turu yaptığımız için görüntülerde hafif hafif böyle sallanmalar olabilir. Gayet normal çünkü şu anda çekimler de at üstünde yapılıyor. Hep söylüyoruz, dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. En zengin ülkesinde yaşıyoruz. Bizim yapmamız tek gereken bu güzelliklere koruyup sahip çıkmak. Yani yeter ki biz bu güzelliklere sahip çıkalım. Çevremizi temiz tutalım. Gerisi kendiliğinden hallolur. Şimdi altın kurallardan birini öğrendik. Asla bırakmayacaksınız efendim. At yukarı doğru çıkarken ağırlığınızı öne vereceksiniz. Uzun zamandır safari yapmamıştınız. At, ata binmeyeli ne kadar oldu?
Bayağıdır bilmiyordum. Sizin sayenizde A T V, at devam ediyoruz. İnşallah darısı balından.
Mutlu musunuz hayatınızdan? Şu an mutlu musunuz?
Çok süper, çok güzel. İşte tarih, işte doğa, işte göreme diyoruz.
Başkanım, bizim atları düşünüyorum ben. Şimdi diğer arkadaşlarla karşılaştırdığım zaman bizim kilo biraz, iki kilo fazlamız olduğu için inşallah atı çok şey yapmayız, hırpalamayız.
Atların da irisi onun için bizde. İkimizin at da hepsininki de iri.
Evet.
Bize bir at turunu anlatır mısınız? Nereden başlıyor, nereler geziliyor?
Şimdi çiftliğimizden başlıyoruz. Burası Kılıçlar Vadisi.
Biraz buranın özelliklerini anlatır mısın bize? Kaç dakikada geldik buraya?
Buraya e, gelmemiz on beş dakika sürdü çiftliğimizden. Buradan aşağı doğru devam ettiğimizde Kızlar Manastırı var. Orayı geziyoruz. Sonra e, Roz Vadi'nin e, gün batımı kısmına gidiyoruz. Orayı geziyoruz. Orada e, fotoğraf falan çekiyoruz. Oradan e, Çavuş'un köyüne iniyoruz. Orada e, eski Çavuş'un kalesini gezdiriyoruz. Orada bir on beş dakika mola veriyoruz. Ondan sonra e, dönüşe geçiyoruz. Bu turumuz aşağı yukarı iki saat sürüyor.
Kaç lira?
E, iki yüz elli T L fiyatı iki saatlik için.
iki saat iki yüz elli lira.
Evet.
Tabii mutlaka rehber oluyor, kask takılıyor.
Tabii, tabii.
Pandemi için kasklar temizleniyor.
Tabii, tabii.
Bütün bu önlemler alınıyor. O, on iki ay var mı bu tur?
Dezenfekte ediyoruz. on iki ay var.
En güzel Kapadokya'nın, daha doğrusu hep genel anlamda ama Göreme'deyiz tabii. Bunun altı zaten ekranda da Göreme diye yazıyor.
Evet.
Göreme'nin en güzel mevsimi ne zaman?
Bence e, ilkbahar ayları, Nisan, Mayıs, e, her taraf yemyeşil.
Bir de bu aylar.
E, bu aylarda çok güzel ama e, o zaman tam böyle tam sıcaklar başlamadan e, olduğu zaman ve sonbahar aylarda çok güzel olur burası.
Şimdi bizim Nigar arkada korkudan son nefesini vermek üzere. Yazık ama Zarife'ye de buralarda Kalemeti Jane diyorlar. O da burada. Yani diyorlar ki at işi varsa Zarife gelir, Zarife biner. Yani Zarife Vahşi Batı'da yaşasaydı çok sıkı bir kovboy olur muydun Zarife? Bir şey söyleyeceğim. Biz seni mesela buradan sen şimdi gruptan ayrılıp ata deh deyip gider misin? Hemen de gaza gelir. Zarife'nin de böyle bir özelliği var. Efendim Zarife gazla çalışıyor anladığım kadarıyla. <laughs> Hemen gaza geldi. Bir arada te- çok teşekkür ediyoruz. Yani programda sık sık dile getiriyorum. Şimdi pandemi sürecinde gezi turlarınızı, gezi planlarınızı yaparken bence tam şimdi göreme zamanı. Ben Sayın Başkan'dan da bazı konularda ricacı da olacağım. Benimki de acıkmış, bir şeyler yemek istiyor. Tabii ben böyle kaydırakta gibi hissediyorum kendimi. Gerekiyorsa fiyat konularında da gerekli indirimlerin de yapılabileceği yerler de bulacağız. Yeter ki herkes pandemi korkusunun yaşanmadığı Göreme'ye gelsin. Bu benimki acıkmış. Benimki biraz pis boğaz bak. Öbür atlar yemiyor, bu yiyor. Yesin. Vallahi benim at, bir şey söyleyeyim. Eğer ben bununla yola çıksaydım eski zamanlarda ikimiz de obez olurduk. O da yemeği seviyor. E ben de seviyorum. Yiye yiye geziyoruz efendim. Yiye yiye Anadolu.